Şu anda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi'nde e, özellikle lisansüstü yani master ve doktora e, alımları sürecinde yer aldım. Bugün gerçekten herhalde e, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden gelmiş e, yetmişin üstünde e, öğrenciyi dinleyip e, onların tez çalışmalarını e, ve özellikle de geçmişlerini dinleyerek gelecek planlarının e, stratejilerini belirledik. Bu o kadar meşakkatli bir süreç ki gerçekten dört yıllık bir eğitimi tamamlıyorsunuz. Konusunda belli bir liyakat sahibi oluyorsunuz. Sonrasında da lisansüstü çalışmayla uzmanlığınızı alıyorsunuz. Master ve doktora, tabii ki doktora. Siz düşünebiliyor musunuz? Bu çalışmaları yapmış birçok insan gerçekten üç üstü minimum kabul edilebilmesi için üç buçuğa yakın not ortalaması ya da üstü G P A yani not ortalaması olması lazım. A L E S'ten ya da dil puanından çok iyi geçmesi lazım. Bilimsel çalışmalar yürütüyor olması lazım. Sonrasında buraya gelip mülakatlara geçip belli bir başarı elde edip e, alana girecek ve bu alanda da e, lisans üstü çalışma olarak master ve doktorasını yapacak. Bakın bu kadar meşakkatli bir çalışma var. Nasıl bu uzmanlığı e, göz ardı edebiliriz? İnsanlar laf olsun torba dolsun diye hiç alanı olmadığı halde mühendislik okuyup bu alanı seçiyor. <laughs> Veya İngilizce öğretmenliğinin üzerine gerçekten konusunun hiç alanı olmadığı halde kariyer danışmanı olarak kendini belirliyor. Asla buna izin vermeyeceğiz.